Göz. Hop, şöyle bir tane daha göz. Şuradan şöyle gözlerini yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle kaşlarını şöyle bir burun çizelim. Hop. Sonra şöyle bir tane ağzını çizdik mi? Bir de şöyle bir ağız çizdik mi? Sizce kime benziyor? Arkadaşlar bu. Haydi bakalım. Kim bilecek? Merhaba arkadaşlar, ben Jojo. Abone kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine muhteşem bir oyunla karşınızdayım. Roblox'ta e, Spray Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Buradan da Anıl'a teşekkür ediyoruz. Sağ, sağ tarafta gördüğünüz gibi Anıl önerdi arkadaşlar bize Spray Simulator oyununu. Kendisi de buralarda şöyle bir parkurumuz var. Çok güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi Spray Simulator oynayacağız. Hiçbir fikrim yok nasıl oynanıyor ama hep birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi bakalım e, oyuna geçmeden önce kanalıma lütfen like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi let's go diyoruz ve ilk spreyimizi alıyoruz. Şöyle güzel bir e, noktadan seçimimizi yapalım. Kırmızı olsun. Oo, çok iyi. Buradan arkadaşlar şöyle bir kalp yaptım. <laughs> Gördünüz mü? Şöyle bir de ok çizeyim. Evet, işte bu. Çok iyi, çok iyi arkadaşlar, değil mi? İşte bak şöyle şöyle yapalım. Şöyle maviyle e, şey yazalım. Ne yazalım? Abone abone <laughs> ol yazalım. Çok iyi arkadaşlar, burada her tarafa e, şeyler yazıyorsunuz. Of, çok büyük yazdım, gördünüz mü arkadaşlar? Çok büyük yazdım. Yere de yazabiliyoruz mu? Aa, yere sıkılmıyor. Yere sıkılmıyor. Neyse, bu ne? Ha, bunu da temizliyorsunuz. Yoksa <laughs> gördüğünüz gibi bunu da temizliyorsunuz alttakine. Mükemmel bir oyun arkadaşlar. Muhteşem gerçekten. Bakalım aşağı inelim. Ee, Kerim var burada. Hop, atladık. Bir saniye. Ee, Anıl'ı bulalım. Anıl nerede? Anıl, Anıl, Anıl neredesin kardeşim? İşte burada. Kendisi burada arkadaşlar. Anıl e, bana oyunu öneren kendisi dinozor. <laughs> Güzel oyun gerçekten. Parkur mükemmel arkadaşlar. Oo, sıkıyor da. Haydi bize sıkalım. Ne yazalım? Ee, bak gördüğünüz gibi burada yazabiliyorsunuz. Mükemmel gerçekten. Çok güzel yapmışlar. Anıl da bir şeyler çizip duruyor. Ben de ne, ne yazalım arkadaşlar şimdi şöyle like isteyelim sizden. <laughs> Like. <laughs> Çok iyi ya, çok iyi gerçekten. Like istedik. Like at diyelim. Haydi bakalım. Atın like'leri arkadaşlar. <laughs> Güzel like at. Bir de burada güzel olan şey arkadaşlar, bunu silebiliyorsunuz. Ha, yerdekilerini silemiyor mu? Yerdekilerini silemiyor mu? Birisi buraya bayağı bir E, <laughs> bayağı bir batırmış buralarını. Buraları silinmiyor herhalde. Duvardakiler siliniyordu. Hadi sil sil sil. Allah Allah, kendi yaptıklarım siliniyor herhalde. Hmm, onu daha çözemedim. Bakalım bakalım kendi yaptığımı silebiliyor mu? Evet, kendi yaptığımı silebiliyormuşum. Diğerlerini silemiyorum arkadaşlar. Gördünüz mü? Like at butonunu, doğrusu like at yazısını sildim. E, başka burada ne yapılıyor başka arkadaşlar? E, bilmiyorum ama güzel e, oyun. Çizimler mük. Ha, geldi. Kim geldi? Süper Pro oyuncu geldi arkadaşlar. Süper Pro oyuncu <laughs> geldim abi diyor. Helal kardeşim. Helal Kardo yazalım. Hoş geldin. Gördüğünüz gibi Anıl burada. Süper e, Pro oyuncu burada. O da çiziyor, bakalım ne çizecek. Aha, çember çiziyor. <laughs> Çember çiziyor kendisine. Çember. Çember çiziyor. Çember mi çiziyor? <laughs> Güzel bir çember çizdi. Ve o çemberin içindeyiz şu an. Evet. Çizilen çemberin içindeyiz. <laughs> Anıl da çember çiziyor arkadaşlar. Ben de bir tane çember çizeyim madem. Hop, kendimi çember içerine aldım. <laughs> İşte bu. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi çok bu kim? Ee, birisi daha geldi herhalde. Bizim abonelerden mi? Yoksa yeni birisi mi? E, Süper Pro oyuncu Serain var. Old Brock School School var burada. Arkadaşlar şimdi güzel bir çizim yapalım mı? Hadi gelin bakalım hep birlikte. Bu, burada e, şurayı güzel bir çizim yapalım. Şöyle e, siyah alalım. Siyah güzel bir renktir. Şöyle hop güzel bir göz. Hop şöyle bir tane daha göz. Şuradan şöyle gözlerini yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle kaşlarını şöyle bir burun çizelim. Hop. Sonra şöyle bir tane ağzını çizdik mi? Bir de şöyle bir ağız çizdik mi? Sizce kime benziyor? Arkadaşlar bu. Haydi bakalım. Kim bilecek? Güzel çizdi mi sizce? Haydi çiziyorum. Çiziyorum. <laughs> Bilen bakalım kim olacak arkadaşlar? Bart Simpson'ı biliyor musunuz? Bart Simpson arkadaşlar. Bilmiyorum benzetebildim mi? Benzetebildim diyenler like butonuna bassınlar. <laughs> Dur, ayaklarımı çok iyi yapamadım ama olsun ki Bart Simpson <laughs> arkadaşlar nasıl oldu? Sizce nasıl oldu? Oha yetenekli diyor. <laughs> Nasıl oldu? <laughs> Wow yazmış Süper Pro oyuncu. Biraz kafası büyük oldu ama neyse. <laughs> Şuradan bakınca o kadar da kötü gözükmüyor. <laughs> İşte arkadaşlar çizim on numara beş yıldız, güzel bir çizim yaptık buraya gördüğünüz gibi. Haydi bakalım siz de çizimlerinizi burayı gerçekleştirebilirsiniz. Devam ki ediyoruz. Şöyle de güzel bir tane e, Kare yapmışlar. Doğrusu kare nereden çıktı? Yuvarlak yapmışlar. Bu bu da benimki <laughs> yazmış, bakalım. Çiziyor. Anıl çiziyor. Bakalım Anıl ee, neler çizmiş. T Ş K yazalım bunlara. Ee, çete. Ha, boyuyor. <laughs> Birisi boyuyor şu an yaptığım e, Simpson'ı boyuyorlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs> E, elimizden geldiği kadar şu kadar güzel bir şey yaptık mı bilmiyorum ama neyse, bunun devamını getirelim mi sizce? Elleri yok. Elleri yok. Şöyle elinde yapalım. Şöyle cebinde olsun bir tane eli. Hop şöyle. Hop. Şöyle arkasında bir çantası olsun. Hop şöyle bir çanta. Aynen arkadaşlar. Hop böyle çok iyi. Cebinde de eli oldu. Öyle okula gitmiş gibi <laughs> gözüksün. Aha, ne yaptınız? Ne yaptınız oğlum? Bozdunuz. <laughs> Bozdular benim. Ha, ne oldu? Silin çabuk onu. Sil. Kesin Anıl yapmıştır. <laughs> Anıl, Anıl yaramazlık yaptı ve bozdu arkadaşlar. Sümük mü akıttın ağzından onun? <laughs> Çete yazalım. Sümük mü o? <laughs> Yazalım Anıl'a arkadaşlar. <laughs> Çok komik gerçekten. Ee, çok da güzel çizimler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben de gördüğünüz gibi Bart Simpson'ı çizdim burayı. Sizce nasıl olmuş bilmiyorum. Biraz kafası büyük oldu ama çok da e, fareyi elini tutmak biraz zor oluyor. Ama güzel bir oyun gerçekten. Çizimler çok iyi, muhteşem. Başka ne çizelim? Şöyle bir tane, şuraya bir tane araba çizelim mi? Şöyle güzel bir araba çizelim. Hop burada tekerlekleri olsun. Şöyle de burada bir tane daha tekerlek. Oh, bu çok büyüdü. Dur bunu, bu büyük tekeri kaldıralım. Biraz hata yaptık. Şöyle, şöyle bir tane tekerlek koyalım. Hop. Aynen şöyle. Şuradan da şöyle hop yaptık mı arabamızı hop böyle geçtik. Güzel. Aha, birisi birisi arabamı mahvetti. Birisi arabamı mahvetti ya. Araba yapıyordum ne güzel. Egzozunu da yapacaktım ya. Şöyle de egzoz, egzoz şeyini yapalım. Dur, olmadı. Şunu silelim. Mahvettiniz oğlum. <laughs> Kim yaptı bunu? Kim yaptı? Arkadaşlar bunu yapan cezasını çekmeli. Bozdu bozdu diye. Evet evet evet. Aynen arkadaşlar. Evet kardeşim. Bozdular ya. Neyse arkadaşlar, çok güzel oyun. Burada gelip çizim yapabiliyorsunuz Roblox'ta. Sakin bir kafayla. Mükemmel bir derecede. Ben oyunu sevdim arkadaşlar. Siz de sevdiyseniz like butonuna basın. <laughs> Tipi kötü diye like butonuna basın. Abone olun kanalıma. Ee, yorumlarınızı atın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın diyorum. Chat'e de şöyle bir yazalım. Video Video bitiyor yazalım. Haydi bakalım arkadaşlar, şöyle e dance dede yapalım. Hadi let's go canım benim arkadaşlarım. Şurada da kendileri benim bana eşlik eden süper pro oyuncu Anıl Zombi seksen dokuz. O hareketler on numara beş yıldız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İşte bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.